Arkadaşlar merhaba. Bugün Çorum'dayız. Çorum'a tek yol bir gübre sıyırıcı kurduk. Şimdi tek yol gübre sıyırıcıyı bize çok soran var. Onunla alakalı ben size birazcık bilgi vereyim. Önce bir çalıştıralım. Küreğimiz gitsin. Şimdi tek yol ahırlarda gördüğünüz gibi zincir kanalın içerisinden gider ama bir taraftan da geri gelir. Bu ahırın bir de şöyle bir özelliği var. Bize çok soru, soru soranlar oluyor. Ya bizim gübre çukurumuz yok, nasıl yapacağız? Gübre çukursuz yerde sıyırıcı çalışır mı? Çalışır. Biz o kasnakları bağlayabiliriz. Ama nasıl bağlarız onu göstereyim. Şimdi bu ahırda da gübre çukuru yok. Profilden bir şase yaparız. Ve şu şekilde dışarıya bağlarız onu biz. Ama bu ahırların dezavantajı nedir? Tek yol gübre sıyırıcılarda veya gübre çukursuz daha doğrusu gübre sıyırıcılarda sensör kutusu içeride kalır. İçeride kalacağı için de gübre şurada görüldüğü gibi bir yere kadar gelir ama dışarıya kendisini atamaz. Yani burada bir yarım metre kadar bir gübre var. O yarım metre gübreyi artık kullanıcı eliyle gübre çukuruna boşaltacak. Bu arada bu da bizim kaşıma makinemiz. Bu da bizim devirmeli suluğumuz. Bunları müşteriye daha öncesinde biz vermiştik. Ve yemlik kilitlerimiz. Ve kilit arkası sağım sistemimiz. Tamamı asil.